Çevre Örgütü ilçe temsilcisi ve inşaat mühendisi Poyraz Poyrazoğlu, Elbistan Huzurevi'nin yapımı ve gelinen nokta hakkında bilgi verdi. 8 yıldır büyük bir uğraş verildiğini de kaydeden Poyraz Poyrazoğlu emeği geçenlere teşekkür etti.
Evet, bildiğiniz gibi uzun bir zamandır Sosyal Hizmetler Kurumu, Çocuk Esirgeme Kurumu Genel Müdürlüğü ile ilgili bir görüşmeler devam ediyordu. Bununla ilgili daha önceki açıklamalarımızda da arz ettiğimiz gibi iskan müsaadesinin alınması ve binanın depreme dayanıklılığı ile ilgili bizlerden ek bir yardım istemişti Sosyal Hizmetler Çocuk Esirgeme Kurumu Genel Müdürlüğü. Biz de yine bildiğiniz gibi Sayın Kaymakamımızla birlikte, Huzurevi yönetimiyle birlikte sivil toplum örgütlerini ve değişik kurum ve kuruluşları ziyaret ederek 45 bin milyar parayı topladık. Sigorta parasını yatırdık ve belediyemizden iskan müsaadesini aldık. Yine İnşaat Mühendisleri Odası ile birlikte deprem yönetmeliğini hazırlayarak depreme dayanıklı ile ilgili rapor hazırladık. Ve bunlardan sonra Ankara'ya bu eksiklikleri gönderdik ve netice itibariyle de Ankara daha sonra Huzurevi Başkanımız Sayın Nurettin Tapasanoğlu'nu çağırarak bu elimde de gördüğünüz protokol imzalandı Kahramanmaraş'ta. Ve bu protokol şu anda Sosyal Hizmetler Çocuk Esirgeme Kurumu Genel Müdürlüğü'ne gönderildi. Ve inşallah önümüzdeki günlerde de buranın devriyle ilgili bir tören yapılacak ve netice itibariyle de inşallah 8 yıldır burada çalışmalar sonucunda çok güzel ortaya çıkarılan bu eserin devrini gerçekleştirmiş olacağız. Burada tabii yine derneğimiz Sosyal Hizmetler Kurumu, Çocuk Esirgeme Kurumu'na devrinden sonra da yine bu bina ile ilgili yine yardımlarda bulunacak. Örneğin bu binanın çevresinin bahçe düzenlemesinin yapılması, bildiğiniz gibi buradaki arsayı 5300 metrekare 5 dönümlük yeri Elbistan Belediyesi'nin hibesiyle buraya verilmişti. Onun dışında her türlü maddi, fenni, ceza sorumlu yine dernek şey yapacak ve Huzurevi'nin ismi kesinlikle Elbistan Huzurevi olarak devam edecek. Yine buranın devir süresi 49 yıldır. Yani 49 yıllığına Sosyal Hizmetler Çocuk Esirgeme Kurumu Genel Müdürlüğü'ne veriliyor. 49 yıl sonra yine tarafların ister feshedebilirler, isterse devam edebilir ki büyük ihtimal devam edilebilir. Bununla ilgili burada gördüğünüz gibi bir 3 sayfalık bir protokol imzalandı ve önümüzdeki günlerde de buranın devriyle ilgili son şeyler yapılacak, işlemler. Dediğim gibi burada gerçekten de başta Nuri Tapasanoğlu amcamız olmak üzere huzurevi yönetimine, bu huzurevinin binasının yapılmasında çok büyük katkıları olan iş adamlarımıza, sivil toplum örgütlerine, Elbistan Belediyesi'ne minnettarız. Çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten hepimizi üzüyordu. Çünkü burada bildiğiniz gibi 120 yatak kapasiteli bir bina. Şu anda mescidinden revirine kadar ilgili idarecilerinin efendim bilgisayarından alttaki morguna kadar, yani yemekhanesiyle ve Sosyal Hizmetler Çocuk Esirgeme Kurumu'nun isteği doğrultusunda 120 yatak kapasiteyi 80'e indirmiş bulunuyoruz. 80 yataklık kapasiteyle bu tabi ileride talebe göre %50 artırılacak bir durumda. Yani 120 yatak kapasitesine de çıkarılacak. Tabi burada bir madde gözüme çarpıyor. Bu da 2 yıl içerisinde doluluk kapasitesinin %50'nin üzerine çıkmasıyla ilgili bir madde var. Ki zaten biz burada yer bulunamayacağını düşünüyoruz. Bir de tabi bu kapasitenin %10'u civarında yine derneğimizin ve buradaki yöneticilerin talepleri doğrultusunda kontenjan ayrılmış. Yani dediğimiz gibi devir işlemi bittikten sonra da Allah uzun ömürler versin, Nuri Tapasanoğlu amcamızın başında olduğu Huzurevi Yaptırma ve Yaşatma Derneği yine de huzurevi ile ilgili gerekli yardımlarda bulunacaktır. Bizler de bildiğiniz gibi bu binanın temel atılmasından bugüne kadar gerek binanın inşaat mühendisliğini, yani gerekse daha sonra Sayın Kaymakamımızla birlikte yoğun bir şekilde para toplanması işinde falan Allah rızası için memleketimize bir hizmet kazandırmak için ben de bir inşaat mühendisi olarak, bir gönüllü olarak çalıştık. Bundan da büyük mutluluk duyuyoruz. Tabii buranın daimi bir şekilde halkımızın gündeminde kalmasıyla ilgili olarak gerek RTV gerekse Best TV çok büyük katkıları oldu. Bundan dolayı da RTV, Best TV'ye ve diğer basınımıza da teşekkür ediyoruz. İnşallah bundan sonra da üzerimde düşen ne gibi görevler varsa bizler her konuda olduğu gibi huzurevi konusunda da memleketimizin hizmetkarı olmaya devam edeceğiz.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz yapmış olduğunuz çalışmalardan dolayı.
Ben teşekkür ederim.